Merhaba, ben Profesör Doktor Nilüfer Kutayordu Gökkaya. Sizlere fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzman hekimi olarak skolyoz farkındalığı hakkında bilgilendirmek istiyorum. Skolyoz bilindiği gibi omurganın sağa veya sola eğrilmesiyle ortaya çıkan bir duruş bozukluğudur. Çocuklarda erişkinlerdekinden farklı olarak ağrı izlenmez. Bu sebeple ailelerin ve öğretmenlerin farkındalığı çok önemlidir. Her iki omuz duruşunun birbirine simetrik olması, her iki kürek kemiğinin birbirine simetrik olması, bel çukurlarının dengeli olması veya öne eğildiğinde omurganın belirli eğikliklerinin olmaması çok önemlidir. Bunun farkındalığı aileler ve öğretmenler için önemli olduğu kadar hekimler ve tedavi ediciler açısından da önemlidir. Farkında, özellikle bunlar fark edildiğinde paniğe kapılmadan ama çok hızlı bir şekilde konunun uzmanı hekimlerle buluşmalı ve buna uygun tedaviler planlanmalıdır. Burada en sık yapılan hatalardan biri süreç içinde çocuk büyüdükçe bunlar düzelir, çocuk güçlendikçe bunlar düzelir şeklindeki yaklaşımlarla kaybedilen zaman bizim için ve hasta için çok önemlidir. Bu sebeple konunun uzmanı olan hekimlerle buluşup uygun analizler ve uygun planlamalarla tedavi süreçlerine başlanmalıdır. Şu anda tedavilerimizde aile ve günlük yaşam aktivitelerinin düzenlenmesi, egzersiz, korse ve ileri tedaviler gibi birçok tedaviler uygulamaktayız. Oldukça yüksek başarı şansıyla ilerleyen bu süreç en önemlisi aile, hekim, çocuk ve bu konunun kompetanı olan tedavi edici diğer branşlarla oldukça sağlıklı bir süreç şeklinde yürütülmelidir. Bu sebeple skolyoz farkındalığı hakkında bilgi sahibi olmak çocuklarımızın geleceği için çok kıymetlidir. Bugün hastanemizde skolyoz, postür ve yürüyüş bozuklukları laboratuvarımızı açmak için bulunuyoruz. Bu laboratuvarda ileri analiz tekniklerini uyguladığımız sistemlerle çocuklarımızı değerlendiriyor, uygun tedaviler planlıyor ve takip ediyoruz. Sağlıklı günler dileriz.